Evet, böreklerimiz çok güzel olmuş. Böyle bu şekilde yaptık. Daha da sıcak. Merhaba arkadaşlar, Efsanevi Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Mutfağımdan ve kanalımdan herkese selamlar. Bugün de e, patatesli kıymalı börek yapacağım. Böreğimizin iki su bardağı unumuzu yoğurma kabımıza aldım. Yarım su bardağı daha ilave ediyorum. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Bir tatlı kaşığı veya yarım tatlı kaşığı tuz oranını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tuz da ilave ediyorum. Bir su bardağı da suyumuz var burada, ılık. Ilık suyumuzu da ilave ediyorum. Hamurumuzun kıvamını çok fazla bozmamak için size böyle yemek kaşığıyla göstereceğim suyu. Çünkü çok fazla su kullanmayacağım. Bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı su daha ilave ettim unumuza, şey hamurumuza. Bir su bardağı artı iki yemek kaşığı su kullandım. Hamurumuzun kıvamını fazla da bozmak istemiyorum.
Ölçümüzü normal klasik su bardaklarıyla yaptım. İki buçuk su bardağı un. Şimdi buraya bir yemek kaşığı kadar tereyağı da ilave ediyorum unumuza. Oda sıcaklığında tereyağı veya isteğinize bağlı margarin yağı. Mutfak tezgahımızın üzerine bir yemek kaşığı kadar un döküyorum. Hamurumuzu buraya alıyorum. Burada yoğurmaya devam edeceğim. Evet. Evet, şöyle normal yumuşak kıvamlı bir hamur yoğurduk. Çok sert değil. Öyle çok da çok da yumuşak değil de yumuşak kıvamlı yani. Şöyle. Şöyle dörde bölüyoruz. Dört adet beze elde edeceğiz bundan. Bu ölçülerden. Şöyle yoğurma kabımızın dibine biraz un serpiyorum. Bezelerimizi buraya alıyorum. Burada dinlensin. Hamurlarımız dinlendi. Açmaya başlayalım.
Şöyle eritmiş olduğumuz tereyağı veyahut da isterseniz margarin yağı, içerisine biraz da sıvı yağ ilave edebilirsiniz. Şöyle böreğimize döküyoruz. Ha, yufkamıza.
Evet, bu şekilde her tarafına dağılımını sağladıktan sonra şöyle katlıyorum. Şuraya da döküyorum biraz yağ karışımımızdan. Evet. Şöyle rulo yapıyorum. Şöyle tepsimizin içerisine alıyorum borcamımızı. Diğer bezelerimizi de açıyorum bu şekilde. Buna da sürüyoruz. Eritmiş olduğumuz yağımızdan.
Bütün bezlerimizi bu şekilde açıyoruz. Bütün hamurlarımızı katladık, yaptık, böyle bitirdik. Çok güzel oldu. Son hamurumuzu da bitirdik, balon balon oldu. Bunu da buraya alıyoruz. Bunlar biraz dinlensin. Şöyle biraz bir miktar kıymamızı tavamıza alıyoruz. Şöyle dolaptan çıkardım, biraz e, buzu da çözülsün hafif. Kıymamız bu arada biraz şey yaparken biz de burada soğanımızı doğruyorum. Normal yemeklik doğruyorum. Evet, soğanlarımızı yemeklik bir şekilde doğradım. Küp küp. Burada da iki adet patatesimiz var. Patates de ekleyeceğim.
Evet. Böyle ince ince kestim patateslerimizi. Şöyle de yapıyorum. İnce ince şöyle doğruyorum. Evet, kıymalarımız da böyle güzelce oldu. Çözüldü falan. Şöyle bir, bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim. Soğanlarımızı ilave ediyorum buraya. Doğramış olduğumuz soğanları. Evet, soğanlarımızın hafif rengi dönünce patateslerimizi de ilave edeceğim buraya. Arada bir şu soğanlarımızı da kontrol edelim, yanmasın. Patateslerimizi şöyle güzelce şurada bir kenarında bir şey yapıyorum. Ondan sonra karıştıracağım içerisine. Evet, patateslerimizi bir kenarda biraz kızarttım şöyle. Hafif güzel kokulu kızarmış, kokulu güzel olsun diye. Böyle kızardılar. Şimdi soğanlarımızı falan karıştırıyorum hepsini.
Kıymalarımız, soğanlarımız, patateslerimiz artık güzelce karıştı. Şöyle isteğe bağlı bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Siz yarım tatlı kaşığı da ilave edebilirsiniz. Tuz oranını ayarlay ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Şöyle bir çay kaşığı e, pul biber ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı kimyon ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Evet, iç harcımız da hazır. Altını da kıs, kısıyorum, kıstım iyice. Bir beş dakika daha, bir üç, iki üç dakika daha bu şekilde dursun, kapatacağız. Hamurlarımızı böyle rulo yapmıştık. Bunları şimdi şöyle açıyoruz. Biraz beklettik, dinlendirdik. Şöyle iç harcımızdan alıyoruz biraz şu şeyine, içine.
Evet, rulolarımızı açtık. İçlerine iç harcımızı yerleştirdik. Şu şekilde kaplıyoruz şimdi. Şöyle geniş geniş. Fırın tepsimize alıyoruz. Bir tane yumurta sarımıza sıvı yağ döktüm. Hamurumuza sürüyoruz. Bir yemek kaşığı sıvı yağ döktüm yumurta sarımıza. Önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza alt üstü kızarana kadar pişir. Kıymalı, patatesli, soğanlı böreklerimiz pişti. Çok güzel oldu. Dört tane yapmıştım. Oğlum birini hemen sıcak sıcak yedi. Denedi, onayladı, çok beğendi. Şimdi ben de kesimini ve sunumunu yapacağım. Ben şöyle keseyim. Servis tabağımıza alayım.
Evet, böreklerimiz çok güzel olmuş. Böyle bu şekilde yaptık. Daha da sıcak. Evet, çıtır çıtır olmuş. Çok güzel olmuş. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olursanız, destek olursanız sevinirim. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Gerçekten çıtır çıtır çok güzel olmuş. Dağılıyor, daha çıtır çıtır olmuş.